Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenelim ve abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni bölümünde Zeynep'in farkında olmadan Mehdi'ye yakınlaşması olurken, çünkü son olanlardan sonra Mehdi'nin onları korumak için kendini feda etmesi Zeynep'in bazı şeyleri yeniden düşünmesine neden olmuştur. Fakat Zeynep Barış'ı da düşünmeden edemiyor. Yani Zeynep'in ikisinin de arasında kalması onun işin içinden çıkmaz bir hale sokacaktır. Zeynep her ne kadar Mehdi istemediğini çevredekiler bilse de Zeynep'in içinde Mehdi'ye karşı hala bir şeyler vardır. Öte yandan Cemile ile Nuh'un Mehdi yüzünden tartıştığını Benal'ın duyması onun Mehdi'den iyice soğumasına neden olacaktır. Çünkü her şeyin Mehdi'nin etrafında dönmesinden artık herkes bıkmıştır. Ve Cemile'den başka kimsenin onu düşünmemesidir. Mehdi herkes tarafından kötü biri olarak bilinse de o da geçmişte yaptığı hataların farkındadır. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.